Selam gençler, nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Birazdan vereceğim kodu eğer girerseniz hesabınız komple banlanır ve bir daha oyuna giremezsiniz. Az sonra bundan açıklayacağım arkadaşlar. Detay videolarından bahsedeceğim. üç dört tane detaydan bahsedeceğim oyunda sizin bilmediğiniz. Ee, bir önceki videomda bahsetmiştim e, detay yorumlarınızı yazabilirsiniz diye. Ve yazanlarınız olmuş. Ben görüyorum yani ekrandan, ekrana koyacağım belki ama koymazsam da sıkıntı etmeyin arkadaşlar. Osman Turan on yedi yazmış arkadaşlar. Demiş ki e, pizza dükkanına girersen sağ sol yaptığından o alttaki yeşil şeyler de oynuyor. Hemen bakalım abi pizza dükkanına girip. Ne diyor? Hemen şunları alalım abi öncelikle. Şöyle biraz ses oldu ama kusura bakmayın arkadaşlar. Evet. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar şu alttaki şeyler oynuyor arkadaşlar. Belki orayı büyütüp koyarım hatta şimdi büyütüp koyayım. Gördüğünüz gibi alttaki şeyler bakın yeşil şeyler. Ben sola kaydırıyorum, o sağa kaydırıyor. Ben sola kaydırıyorum, o sağa kaydırıyor. Şuradaki ücretsiz ödülümüzü de alalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başka bir detayımızda da ee, Burak arkadaşımız yazmış ki Burak doksan iki ismi Lowry baya kötü karakter demiş abi. Hemen bakalım abi. Dediğim gibi ben de anket açmıştım. beş bin iki yüzden altı bine ee, buff yemiş demişler. Hemen göstereyim abi. Leli Lowry nerede lan? O karakteri hiç sevmiyorum. Yan hesabım arkadaşlar bu da bir de. Ee, bakalım ha. Larry ve Lowry.
Play nice, everyone.
Baya kötü arkadaşlar. Yani ben bu karakteri hiç sevmiyorum. Baya toksit yani. Toksit derken kötü arkadaşlar. Baya cringe bir karakter diyelim arkadaşlar. Ben size başka bir şey daha göstereyim arkadaşlar. Şöyle Pizza Planet etkinliğine gelelim abi hızlı bir şekilde. Şu karakter e, hemen hızlı bir şekilde Meeple karakteri beş bin iki yüzden altı bine canı yükselmiş demiştiniz, demiştiniz arkadaşlar oyuna gelmeden.
I'm feeling lucky.
Evet dediğim gibi arkadaşlar buff geldi. Nasıl bir karakter?
Time to roll.
Buna deneyelim arkadaşlar. Baya güzel ya. Max olunca baya iş yapar diye düşünüyorum savaş topunda özellikle. Yani baya sağlam vuruyor. Ultisi ne işe yarıyor abi?
Rule breaker, playmaker.
Ya böyle değişik müzikler çalıyor ama bunu anlayamadım ha. Bak şimdi anladım, bakın söylemeyeyim şimdi. Anlayanınız varsa şuradan bir ne olduğunu anlayın arkadaşlar, söyleyin. Hemen hızlı bir şekilde sıkalım abi şuradan. Hemen sık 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 hemen ultimi toplayalım arkadaşlar hemen. Hadi bakalım. Şöyle mesela ben çalıktayım diyeyim abi, şuradayım.
Cheat mode enabled.
Ulti attığım an bir dakika nasıl kullanılıyor bu? Bir dakika anlamadım he. Duvarların içinden falan geçebiliyor muyuz ya? Bir şey var ama anlamadım arkadaşlar. Duvar falan gözüküyor. Ben zannettim az önce duvarları falan görebiliyoruz ama bir şey var anlamadım. Bir zarar falan da vermiyor aslında.
My game, my rules.
Duvarları içini falan görebiliyoruz. Saçma bir şey yapmışlar ama anlamadım. Karakter oldukça bayağı güzel gözüküyor arkadaşlar. Dediğiniz gibi beş bin iki yüzden daha oyuna gelmeden buff yemiş. altı bine çıkmış arkadaşlar. Bayağı güzeldi arkadaşlar.
Breaker, playmaker.
Sıradaki detayımıza geçelim. Ahmet demiş ki abi savaşlardan Grey gel demiş. Grey'e geliyoruz arkadaşlar hızlı bir şekilde. Grey'in ultisi bulanık demiş. Hemen hızlı bir şekilde deneme mağarasında deneyelim abi. Hızlı bir şekilde neydi? Eğitim alanıydı tabii ki de. Deneyelim abi. Gerçekten öyle mi diye. Herkes diyor abi bulanık falan. Evet arkadaşlar gerçekten bulanık yani. Onun kanıtını birazdan göstereceğim size. Hemen ulti atalım. Bakalım köşelerine. Evet arkadaşlar şurada piksel var. Videoda çok belli olmuyordur. Orayı büyüteceğim. Pikselli pikselli gözüküyor. Hemen şuradan.
Hemen şöyle şuraya ışınlayalım. Bakın köşeleri pikselli pikselli. Videoda çok belli olmayabilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu gerçekten böyleymiş. Ahmetcan on iki demiş ki abi e, şeye gir demiş. E, dükkan kısmından o koleksiyonlar kısmı var ya arkadaşlar. Oradaki şeye gir demiş. Bulanık demiş abi onlar. Hemen hızlı bir şekilde bakalım. Aynen arkadaşlar, rezalet ötesi gibi bir şey bakın. Bulanık abi, böyle şey pikselli pikselli gösteriyor yani, nasıl desem. Pikselli pikselli gösteriyor. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Evet, bu kaydı, bu ses sonradan alıyorum. Adamın sesi geldi, küfür falan etmiş arkadaşlar.
Bunu bence yeni güncelleme getirip düzelteceklerini düşünüyorum abi.
Orayı kestim. Bir daha ses kaydı alıyorum burası için arkadaşlar.
Hızlı bir şekilde diğer yorumumuza geçelim arkadaşlar.
Adam dediğim gibi e, kodu girdi yani oyundan attı.
Ee, Çetin Baba on sekiz doksan iki yazmış ki, ismi bayağı havalıymış bu arada.
Adam da tabii sövmeye başladı haklı olarak arkadaşlar. Böyle gir çık gir çık falan yapıyor arkadaşlar. Biz hızlı bir şekilde kendi oyunumuza dönelim.
on sekiz doksan iki yazmış ki arkadaşlar, demiş ki abi etkinlikler kısmına gel, e, sola doğru kaydır, oyun konsolu var demişler. Hemen bakalım abi şurada. iPad'den oynadığım için tam kaydıramıyorum arkadaşlar. Şöyle aynen dediği gibi oyun konsolları falan var. Devamını göremiyorum. Benim iPad'im boyu on nokta iki inç olduğu için bayağı gösteremiyorum arkadaşlar. He, abone istemeyi unuttum arkadaşlar. Like atmayı da unutmayın. Bu video sizlerden bir on beş yirmi like bekliyorum artık. Like'larımız yükseldi. Biz de like'larımız yükseldi. Böyle ben döndürüyorum ama daha da gitmiyor. Bunu yapan varsa yorumlara yazsın arkadaşlar. Bunun devamını getiren. Ve en önemli olaya geliyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bir tane bug'lı kod var arkadaşlar. Mesela örnek veriyorum, ben denemeyeceğim. Beton Dönen abim diye bir tane e, geçen videosunu çekmiştim arkadaşlar. Onunla, onun videosunu izleyeceğim. Denemek istemiyorum. Yorumlardan ona yazmışlar. E, şöyle şöyle kodları falan girdi. Adam da girmiş tabi. Haberi olmuyor. Yazık yani. Haberi olmuyor. Girmiş. Adam üç saat oyuna girememiş. Hemen hızlı bir şekilde onu gösterelim abi. Geldik. Beton Dönen Lord Teyze'ne söylemişti. Ben de ondan haberi aldım. E, videonun sesini kıs-, kıstım. Büyük ihtimalle kısıktır. Kısık değilse kusura bakmayın. Biraz bağıracağım arkadaşlar. Şu an bilmiyorum. E, kayıttan sonra bakacağım. Hemen hızlı, hızlı bir şekilde bakalım. Yorumlardan bir tane arkadaşımız abi takımıma gel kupa kasarız falan demiş. Üyelik atmış. E, takım kodunu giriyoruz. Takım kodu bu arkadaşlar. Yani denemeyin bence, hesabınız banlanır diye düşünüyorum. Anca bir türlü açarsınız. Onu da birazdan söyleyeceğim arkadaşlar nasıl türlü açacağınızı. X T kırk dört sekiz X T dört yüz kırk sekiz G dört D yazıyoruz abi. Katıla basıyor adam. Evet arkadaşlar, adamın sesi e, videodan geldiği için bu kaydı tekrardan alıyorum ses kaydını arkadaşlar. Böyle gir çık falan yapıyor. Oyuncu kodunu vermişler. Bu da abi de bilmediği için girmiş yani, böyle bayağı üç saat oyuna giremedi arkadaşlar. Şimdi nasıl oyuna girebileceğinizi bahsedeceğim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde oyuna girelim. Konuşmayı unuttum ben. Siz de yaşadıysanız bu videoyu izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Şu an buraya kadar izleyenler bir like atmayı unutmayın. Hemen söylüyorum arkadaşlar. O kodu girdiniz diyelim yanlışlıkla. Arkadaşınız sizi trolledi falan, nasıl yapacaksınız? Ben şimdi buradan arkadaşlar takım kodu oluşturuyorum diyelim. Örnek bu takım kodunu sileceğim sonra.
Nereden oluşturduk ha? Buradan oluşturdum arkadaşlar. Ee, burada bir şey vardı ha. Yok, oradan değil takım kodunu. Davet gönder. Buna bastığınız zaman arkadaşlar e, Instagram'ınız olduğu zaman buradan tıklayın arkadaşlar daha fazlaya. Burada Instagram falan çıkacak mesajlar kısmından. Ona tıklıyorsun, arkadaşına bunu kopyalıyorsun abi. Bu kopyaladıktan sonra bunun U R L'sini atıyorsun yani arkadaşlar. Oyuna, ona o linke tıkladığı zaman oyuna atıyor ve o şekilde açılıyor arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadardı arkadaşlar. Başka detay videolarında görüşmek üzere. Yorumlara detaylarınızı yazmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay.